Özel eğitim zor bir alan. Yani çocuklar özel eğitim alırken öğrenebildiklerini zor öğreniyorlar ama öğrendiklerini de çok kolayca unutuyorlar. Yani zaman ilerledikçe bunların aleyhine işliyor zaman. Özel eğitim süreklilik arz eden bir faaliyet. Çocuklar eğitimden kopmasınlar. Yani çocuklarımız eğitimden uzak kalmasınlar. Kendilerini bir boşlukta hissetmesinler.
Hiçbir şey yapılmazsa kesinlikle geride kalıyor zaten. Yani çocuk geriye gitmiş oluyor. Dolayısıyla tekrar yeniden sıfırdan başlamış oluyoruz. Ağrısı acısı başlıyor.
Zaman ilerledikçe eğer bu eklemleri hareket ettirmezsen, kas uygunluğunu korumazsan kaslar kısalır. Bu zaten bildiğimiz bir şey.
Yapılmıyor, evde yapılmıyor. Şimdi bak benim kendi çocuğum da var, örnek vereyim. Yani mümkün değil. Mesela biz ders çalıştır, yani öğretmen arıyor işte dersinle ilgilen falan diyor bize. Yani yapamıyoruz yani. O aile de yani mümkün değil, buraya geldiği gibi evde yapamaz.
Eğitimci kimliğimizle, eğitimci bakış açısıyla bu çocukların sağlıklarını, ailelerin sağlıklarını en az onlar kadar düşünüyoruz. Gelsinler, çocuklarını eğitimden mahrum etmesinler. Çocuklarına kötülük yapmasınlar. Yani çocuklarını eğitimden uzak tutmaları onlara yapılabilecek en büyük kötülüktür.